Babamın tablosu.
Neler oluyor?
Yüzlerce renk şapalatı var.
Kalkanları çalıştıralım.
Ah, geç kaldık. Kaçanlar var.
Eyvah! Dünyaya doğru ilerliyorlar.
Neşe'den destek isteyebildin mi?
Evet, az önce acil durum sinyali yolladım.
Ha, hadi öyleyse biz kaçanları yakalayalım.
Gelin bakalım buraya.
<laughs> Yakaladım.
Ha, tuttum. Yakala.
Zor oldu ama kaptım. Yakala Neşe.
Hı?
Kaçırdın Neşe.
Acil durum mesajı var.
Bu bir acil durum mesajıdır. Ay güvenlik sistemi bir şapalat tespit etti. Desteğe ihtiyacımız var.
He? Bu da neydi böyle?
Bizim uzaydan gelen arkadaşlarımız.
Öyle mi?
Bana ihtiyaçları var. Hemen gitmeliyim.
Tak madalyonu boynuna, renkler dolsun dünyana. Pembe gezegenin gücüyle tüm parıltılar seninle.
Bu gerçekten çok etkileyici.
Uzay roketimi alıp gitmem gerekiyor. Sonra görüşürüz.
Görüşürüz.
Dikkat et Neşe.
Benim biraz ödevim vardı. İstersen oyuna yarın devam edelim. Olur mu Susu?
Olur tabii Ömer.
Görüşürüz.
Burada her şey yolunda. Etrafta hiç şapalat yok. Bence küçük dostların bu defa yakalandı. Ay güvenlik sistemini geçemediler. Ha, Neşe geliyor. Merhaba Neşe. Madalyonunu kullanmışsın. Acil bir durum mu var yoksa?
Yo, her şey yolunda. Mini ve Mani ile buluşacağım. Arkadaşlarımı özledim de.
Öyle mi? Görüşürüz o zaman.
Görüşürüz.
Neşe'yi gördüm. Mini ve Mani ile buluşacakmış.
Bugünlerde her şey bir harika. Tra la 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 la. Her şey görünüyor bir başka. Tra la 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 la.
Aa, Mutlu. Sen ne zaman geldin?
Az önce geldim baba. Ben de senin gibi resim yapmak istiyorum.
Öyle mi?
Süper olmuş baba.
<laughs> Teşekkür ederim oğlum.
Bu resmi okulumuz için yapıyorsun değil mi baba?
Evet oğlum. Okulunuzdaki sergi için yapıyorum.
Çok güzel oluyor. Bak baba, ben de başladım.
Bakayım. Evet. Seninki de çok güzel oluyor.
Oo, ailemizdeki ressamların sayısı giderek artıyor.
Anneciğim, sen de bize katılmak ister misin?
Başka zaman oğlum. Şimdi okumam gereken sınavlar var.
Bir baktım yeşilim bitmiş. Tralala la la la. Bu da ne böyle? Mutlu oğlum, resmim silinmiş mi yoksa bana mı öyle geliyor?
Aa, baba, neden sildin resmini? Çok güzeldi.
Ha? Ben silmedim. Nasıl silerim? Boyamı hazırlıyordum, arkamı dönmüştüm. Geri geldiğimde resmim ortadan kaybolmuştu. Her şey bir anda oldu.
Aa, resmen tertemiz olmuş.
Mutlu, yoksa şaka olsun diye sen tuvali mi değiştirdin?
Yok baba, değiştirmedim.
Yok, diğerleri de boş.
Hii, neler oluyor burada?
Ne oldu anne?
Kağıtlar silinmiş. Tüm yazılar silinmiş.
Nasıl olur?
Mani, çekim gücünü arttırabilir misin?
Çok güçlüler. Ah!
Gelin bakalım buraya. Dünyaya gitmenize izin vermeyeceğiz.
Hii, ne yaptın sen bana? Tüm rengim gitti.
Mini, iyi misin?
İyiyim Mani. Sadece biraz renksizim. Ah Mani, dikkat et. Arkandalar.
Yakaladım.
Bana rengimi geri ver.
Olamaz. Dünyaya gitmeye çalışıyorlar.
Mini, Mani! Yetiştim.
Dikkat et Neşe, sana değmelerine izin verme. Tüm rengini alıyorlar.
Gelin buraya. Dünyaya gidemezsiniz. Ah, ne kadar güçlüler.
Neşe, bana doğru yolla onları.
Tamam. Sana geliyorlar. Yakala. Ah, çok fazlalar.
Merhaba arkadaşlar. Umarım çok geç kalmamışımdır.
Aslında geleceğinden haberim yoktu.
Bir dahakine haber veririm öyleyse. Eğer beni madalyonuna eklersen.
Arkanda bir tane şapalat var. Dikkat et.
Ha? Neler oluyor böyle?
Rengin gitti.
Şapalatın kaçmasına izin vermeyin.
En azından saatim çalışıyor.
Dur, önce renkleri geri alalım. Tamam, şimdi uyutabilirsin.
Şapalatlar için uyku saati. İşte böyle. Tatlı uykular.
Gelin bakalım buraya.
Hepsini topladık.
Peki ama neden hala rengimiz yok?
Bu şapalatlar çok güçlü. Rengimizi geri almamız epey vakit alacak.
Tüm şapalatları topladık değil mi?
Ay güvenlik sistemimizde kontrol edelim. Ay temiz görünüyor. Başardık.
Bence dünyayı da tarayalım.
Peki.
Hii, dünyaya ulaşmışlar mı?
Evet, bir tane şapalat görünüyor.
En azından bir şapalatmış.
Ama bu şapalatlar öyle tehlikeli ki sadece bir tanesi bile dünyanın tüm rengini alabilir.
Hemen gidelim öyleyse. Olamaz. Dünya renksizleşmeye başlamış. Çabuk olmamız lazım.
Tüm renkler kayboldu.
Şapalat da dev gibi oldu.
Benim resmime dokunmadılar ama. <laughs>
Ah, Neşe geliyor.
Şimdi bu dev şapalat görür gününü.
Her şeyin rengini almış.
Neşe!
Zuzu, iyi misin?
Bir şapalat geldi ve tüm çimenlerin, ağaçların rengini aldı.
Siz burada bekleyin. Ben hemen halledeceğim.
Hazır mısınız? Önce onu küçültmeliyiz. Işın güçlerini çalıştırın.
Çok güçlü.
İşe yarıyor. Küçülmeye başladı. Dayanın.
Uyutmayı denesem.
O zaman renkleri geri alamayız.
Onu sıkı tutun, renkleri alacağım.
Tamam.
Dünyanın renklerini geri ver.
İşe yaradı.
Onu şimdi uyutabilirsin.
İşte bu kadar. Başardık.
Sergiye baban katılmayacak mıydı Neşe?
Babamın resminin renkleri hala yerine gelmedi. Biz de Mutlu'nun resmiyle katıldık.
Çok beğendim.
Çok tatlı bir resimmiş. Aynı Mutlu gibi.
<laughs> Herkes benim resmimi konuşuyor.